Almanya'da Zweibrücken'de John Deere'in Harvesting Forum adını verdiği bir etkinlik alanındayız. Etrafa baktığımızda inanılmaz teknolojilerin son noktalarını ve hatta boyutlarıyla da en büyüklerini görebiliriz. İçeride yürürken benim bile heyecanlandığım anları çok kez yaşadım. Belki yüzüme de yansıyordur bu. Buraya niye geldik? Türkiye'den hasat makineleri müşterileri, daha da özelleştirmek gerekirse de silaj makinesi müteahhitleriyle birlikte geldik. on üç kişilik bir grup. Burada tabii sağda solda biçer döverleri görüyor olabilirsiniz. Hattın sonuna doğru silaj biçerleri de var. John Deere'ın üretebildiği en büyük biçer döver sağ tarafında. En büyük silaj makinesi de sol arka tarafta. Şu anda Türkiye'den gelen müteahhitlerimiz, çiftçilerimiz onun başında soru cevap şeklinde merak ettiklerini soruyorlar. John Deere'ın mühendisleri, ürün uzmanları burada kendilerine bilgiler veriyor. John Deere burada onlar için çok önem verdikleri bir alan burası. Dünyanın her yerinden çiftçiler geliyor, müteahhitler geliyor. Mesela şu anda Türkiye'den on üç kişilik bir grup olduğu gibi İpso Romanya'nın da buraya getirdiği, biz İpso Türkiye ile geldik. İpso Romanya'nın da getirdiği on üç kişilik bir grup daha var. Onlar da biçerdöverle ilgili bilgi alıyorlar. Bu alan teknolojilerini anlattıkları ve ürün üzerinde çalışmaları yaparak bizzat onlara gösterdikleri bir alan. Dolayısıyla kış döneminde kullandıkları hangi teknolojileri devamındaki yaz veya hasat döneminde kullanabileceklerini anlattıkları bir yer. Bu açıdan da John Deere konuya bir hayli önem veriyor. Şimdi biz bu etkinlik alanına girdiğimizde çok güzel bir yemek alanıyla karşılaştık. Orada e, yemeklerimizi yedik. Ardından sunumlar başladı. Kurumsal olarak önce bir John Deere'ı anlattılar. Yaklaşık yüz seksen altı yıldır devam eden bir tarih var. John Deere'ın ilk kuruluşunu gerçekleştiren kişiden bugünkü yöneticisine, yani John May'e on tane C E O değişmiş. Bugün onuncusu görevi başında. Bu arada tabii Amerika'da başlayan seyahat dünyanın her yerine yayılmış ve ana operasyonları da Avrupa'ya, yani Almanya ve civar ülkelerde de fabrikalar var, buralara getirmişler. Rakamları yanlış hatırlıyor da olabilirim ama dünya çapında on altı ülkede yetmiş altı tane fabrikaları var. Yaklaşık seksen dokuz bin civarı çalışanı var. İlçe köy olabilecek bir nüfustan bahsediyoruz. seksen dokuz bin çalışan. Dünya genelinde elbette. Cirosunu da söylemek istiyorum. Yanılmıyorsam iki bin yirmi iki verisi, iki bin yirmi üç verisi de olabilir.
Dünya çapında John Deere'ın altmış milyar dolardan fazla cirosu var. altmış bir dolaylarında olabilir. T L'ye siz çevirin güncel kurla. altmış bir milyar dolarlık bir cirodan yaklaşık on milyarın biraz üstünde milyar dolarlık bir net kar elde ediyor. Sektör bağımsız John Deere dünyanın en değerli yüz şirketi sıralamasında son güncel verilerde iki bin yirmi üçte seksen altıda yer alıyor. dört ana kategoride üretim yapıyor John Deere ve bunlar düşünüldüğünde dünyanın bu alana odaklanmış en büyük, en değerli şirketi olarak da söyleyebiliriz. Bugün burada sunumlar ilk alanda e, hangar kapıları açıldıktan sonra bir oturma düzeniyle başladı. Burada bir hoş geldiniz konuşması ve kurumsal sunumlar size özetlediğim şekilde gerçekleşti. İçeride bulunduğumuz ortam da çok güzel. O sunum bitti, sonra arkadaki hangar kapısı açıldı ve bu sefer teknolojileri yakından dinlemek üzere o alana geçtik. Burada teknolojilerden bahsedeceğimiz, ilerleyen dakikalarda çok daha fazlasını bahsedeceğim ama özetlemek gerekirse toprak hazırlığından sonra ekim, bakımı yani ilaçlaması ve benzeri içerisinde, daha sonra da hasadı diye dört ana grupta anlattılar. Bunların içerisinde yüksek teknoloji diye adlandırılan o kadar fazla tescilli, markalı, patentli ürünler var ki her birinin adını saymakla birkaç dakika geçebilir. Özetle şunu yapıyor. En yüksek verimi en ideal şekilde, en tasarruflu şekilde elde etmenizi sağlıyor. Buna dair anlatacağım detaylarda birçok ürün var. Fakat odağımızı o teknolojilerin sunumundan sonra yeni bir hangar kapısı açıldı ve bulunduğumuz alana girdik. Aramızda e, Türkiye'nin en büyük tarım müteahhiti de var ve çeşitli illerden gelen diğer tarım müteahhitleri de var. Her biri silaj makinesi kullanıyor. Onlarca e, adetlerini e, söyleyeceğim size. Ve kendileri çok yüksek performanslı ürün arayışından dolayı buraya bizzat geldiler. Kimisi satın aldı, kimisi satın almak üzere, kimisi de satın aldığı ürünü ilk kez burada görüyor. Dolayısıyla onlara da eşlik etmek istiyorum açıkçası. Bu bizim ilk günümüz. Ürünlerle karşılaştığımız ilk günümüz. Ardından buraya yakın bir fabrikaya gideceğiz. Zweibrücken'deyiz. Burada bir fabrikaları var ve çeşitli fabrikalar buraya yakın yerlerde beş gün boyunca bunları dolaşıyor olacağız. Sadece hasat makineleri değil, traktörlerden yedek parçalara kadar birçok fabrikayı yakından görme şansı elde edeceğim. Bana izin verdikleri ve çekime izin verdikleri ölçüde de sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi gelin tarım müteahhitlerine eşlik edelim. John Deere'ın ürettiği en büyük silaj makinesi işte bu. doksan dokuzda onun adı diyebiliriz. dokuz bin dokuz yüz serisi. Üretebildiği güç neredeyse bin beygire varıyor. Bununla beraber on iki sıra mısırı birden hasat edebiliyorsunuz. Bize yapılan teknik sunumlarda önce tablalardan başladılar. Fakat bundan değil, dışarıda bir tabla daha var, yeni bir tabla. Buyurun onun yanına gidelim.
John Deere'in bu alanı sunum için de gayet mükemmel. Dış alanda da biçer döver de görebiliyoruz. Ot biçme başlığı da görüyoruz. Fakat bir silaj makinesi için Türkiye'de de en çok kullanılan mısırların hasadı. Dolayısıyla ona uygun bir tabla. Burada Pro adını verdikleri yeni bir tablayı bizlere gösterdiler. Dikkat ederseniz buradaki tamburlar küçük. Ee, bizim gibi ülkelerde, parçalı arazilerin olduğu ülkelerde daha çok e, dönüşlerin yapıldığı, daha çok nakliyenin yapıldığı yerlerde bu tarz tablalar uygun. Daha performanslı çalışabiliyor. Veya mısırlar inceyse, aralıkları ona göre seçilmişse, kimi yerde elli santim oluyor, yetmiş beş oluyor, yetmiş oluyor. Şimdi üzerinde birçok bölüm var. Aklımda kalanları sizlere açıklamaya çalışayım. Öncelikle burada bir sensör var. Sıranın tam ortasına denk geliyor ve sırayı algılayarak e, sizi yönlendirebiliyor. Buradaki bölümlerle alakalı kavramaları, kesici noktaları her biri daha da iyileştirilmiş vaziyette. Burada da operatörün kabinden baktığında daha iyi hizalamasını sağladığı gibi mısırların buraya vurarak e, sağa sola açılmasını sağlıyor ve yine kesim performansını arttırıyor. Bu başlıkta öne çıkan noktalardan biri de daha önce metal olan şu kısımlar artık plastik. Bu da e, tablanın ağırlığını hafifletiyor. Dolayısıyla sizin hızınızı ve esnekliğinizi de arttırıyor. Bir başka geliştirme de buradaki parmaklar ve bunların açılarıyla alakalı. Hem buralar hem alt noktalardaki açılar e, değişmiş ve iyileşmiş vaziyette. Bu bölüm ise şuraya mısırların çarpıp zarar vermemesi ve kenardaki mısırların böyle direkt tutuculara doğru, kesici bıçaklara doğru çekilebilmesi için yapılmış. Şuradaki cıvatadan ayarı da var. E, hatta şöyle örnek verdiler. Eğer elli santime, elli santim arayla ekilmiş mısırlar varsa bunu içeri doğru almakta fayda var. Çünkü diğer sıradaki mısırı da çekebilir dediler. Buranın ayarıyla şu açıyı da gördüğümüzde mısırlar içeri doğru çekiliyor. E, buradaki yeni bir tabla. E, tamburları küçük. İçeride daha büyük olanını göreceğiz. Onun başında da o bilgileri sizlerle paylaşayım. İçeri geçmeden önce atlamayalım tabii ki. Demiştik ki ülkemizde mısır yoğunluklu ve dünyada da benzer bir resim var ancak burada ot silajı da yapılıyor ve ona uygun bir başlık da var. Böyle bir başlığı yakından incelememiştim. İlk kez görenler olabilir, hatta çoğunuz ilk kez görüyorsunuzdur. Adı Proficat beş yüz otuz taze ot silajı. Türkiye'de de yapan varmış. Buğdayı da yeşilken kesip silaj haline dönüştürebiliyorlar. Diğer yem bitkileri, tritikale gibi bitkiler de aynı şekilde silaj yapılabiliyor. Bulunduğu coğrafyaya göre şunu dediler. Mesela Türkiye'de İç Anadolu Kuru bir e, coğrafya. Dolayısıyla bitki kesildikten sonra birkaç saat bekleyince e, hızlıca e, önemli değerlerini kaybediyor. Bunun gibi bölgelerde kesilir kesilmez hemen silaj olması lazım. İşte bu tarz başlıklar yoğun nem ve yeşil bitkinin e, yani ağır şartlarda kullanılmak üzere dizayn edilmiş. Buradan kesiyor ve iç tarafa doğru bu helezonlarla topluyor. Hemen kıyarak bunu silaj yapıyor. Yani silaj makinesi sadece mısır değil, otu da silaj yapabilmek için böyle bir başlığı kullanabiliyorsunuz. Derken yağmur başladı, zaten içeriden devam ediyoruz. Makinenin boyutlarını düşündüğümüzde bazen rakamlarla anlatıyoruz ya, aklımızda e, canlandırması gerçekten zor. O yüzden ben böyle yakınlaşınca makinenin boyutu daha iyi belli oluyordur. Kamera açısından ben büyük gözükebilirim. Tablanın arkasına geçtiğimde küçücük kalacağım. Tablanın boyutlarını e, götürebildiği, yani hasat edebildiği mısır e, sayısıyla daha iyi anlayacaksınız. on iki sıra mısırı birden hasat edebiliyor. Buradaki tamburlar dışarıda anlattığıma göre büyük. Yani onun iki tane tamburu e, buradaki bir tambura denk geliyor. İyileştirilen noktalardan biri mesela tamburların e, bu bölümü. Şuradaki cıvataları söktüğünüzde kolaylıkla burayı kaldırabiliyorsunuz ve e, servisini yapabiliyorsunuz. Buradaki tutan bölümlerle ilgili, parmaklarla ilgili şu açılar, yapılar mısırın çok daha iyi tutulmasını ve kesildikten sonra iç taraftaki bölüme doğru ilerlemesini sağlıyor. Yani mısırı kesinlikle kaçırmıyor. Çok daha iyi tutuyor, kavruyor. Tabii on iki sıra birden götürüyorsunuz ve bunu tam makinenin orta noktasına çekmeniz lazım. Oraya gidene kadar burada epey bir mesafe var. Buradaki açılar da iyileştirilmiş. Mısır kesiliyor, buradan dönüyor, şurayı takip ediyor, bir kıvrımla oraya doğru gidiyor. Ee, önemli bölümler dayanıklı malzemelerden seçilmiş ve bunların uzun ömürlü olması sağlanmış, açılar iyileştirilmiş. Şuradaki bölümlerin de açıları değişmiş, iyileştirilmiş. Bu tablayı e, özetle şunu diyorlar: daha dayanıklı, daha güçlü ve servisliği çok daha kolay. Onu da şuradan gösterdiler. Bakınız, katlanmış vaziyette. Tabii ki bura katlanıyor ve yol pozisyonuna geliyor. Şunun gibi bölümler en çok aşınan yerler. E, buraları kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Tarlada bir arıza olduğunda, bir parça kırıldığında bunu bir John Deere servisini bekleyerek düzeltmesini, ya daha doğrusu John Deere servisi için beklediğiniz süre sizin için para anlamına geliyor. Dolayısıyla kendinizi müdahale edebildiği bir servis kolaylığı çok daha avantajlı sizin için. John Deere mühendisleri de bunu düşünerek tasarlamış ve buradaki yapıya bakıldığında da kendinizin değiştirebileceği veya kaynak yapabileceğiniz birçok alana ulaşabiliyorsunuz. Dış tarafta bir benzerini görmüştük. Burada Şöyle kaldıralım. Burada bir e, sensör var. Bu sensör sıranın algılanmasını sağlıyor. Şimdi üç tane modda kullanabiliyorsunuz. Bir tanesi manuel bir şekilde e, bu sensörle sıra takibi yapıyor. Yani makineyi, silaj biçerini sırada tutuyor. İkinci bir modunuz, üst tarafta bir otomatik dümenleme anteni görebiliyorsunuz. Bununla beraber hassas bir şekilde tarlanızın konumunu belirleyerek hassas bir şekilde ilerletebiliyor. Üçüncü modda ise hem bu hem de yukarıdaki e, cihaz aynı anda birbirine entegre çalışıyor ve böylece çok daha hassas bir konumlamayı elde edebiliyor. Diyelim ki bununla gidiyorsunuz, yani sadece sırayı takip eden sistemle gidiyorsunuz. Bazen yatık mısırlar olabiliyor, bazen hayvanlar zarar vermiş olabiliyor. O anda eğer sağa sola temas edebileceği bir mısır bulamazsa hemen yukarıdaki sistem devreye giriyor ve sizi düzeltiyor. O sırada ilerlemenizi sağlıyor. Bir de bu noktada şurada kesici bıçakların uçlarının daha da sertleştirildiğini ve daha da dayanıklı hale geldiğini söylediler. Bu da yakından bakıldığında gözüküyor. Bir kaplama var üst tarafta ve alt tarafta bu kaplama yok. Dolayısıyla bu kesiciliğini sürekli sağlıyor şeklinde bilgi verdiler. Mısırla ilgili tablolardan daha büyüğünü bu şekilde anlattık. Şimdi ot silajı yapılıyor demiştim. Ee, bu bölüm silaj makinelerine ayrılmış vaziyette ve önünde farklı farklı tablolar var. Burada da ot toplama tırmıkları var. Şimdi şu bölümler belki daha alışkın oldunuz ama bu yapı büyüklüğü ve yapısı benim nadir karşılaştığım özellikler ve nadir karşılaştığım bölümler diyelim. İki tane versiyon var. Bir tanesi küçük versiyon diyelim buna. Daha az yoğunlukta otların olduğu bölümler için, bölgeler için tercih edilebilir. Buradaki parmaklar diyelim, yaylar diğerine göre daha ince ve buradaki helezonlar daha küçük. Yani bunun makineyi besleme e, kapasitesi diğerine göre daha az. Bundan da kullanılıyor Türkiye'de. Şimdi de daha büyük olanını, daha profesyonel versiyonunu e, sizlere anlatalım. Buradaki helezonların daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Makineyi, tabii devasa bir makineyi onu beslemek lazım değil mi? İçeride bir canavar var adeta. Sürekli onu beslemek için yüksek hızlarda e, ot toplarken, silaj yaparken e, buradaki tablanın da ona uygun hareket edebiliyor olması lazım. yirmi kilometreye kadar tarlada otları toplayıp ön taraftan arkada silajını da yapabiliyorsunuz. Buradaki yaylar daha kalın. Bunun iş genişliği, bu tablanın iş genişliği üç buçuk metre. Yani yoldaki nakliyeye uygun bir iş genişliği var. Ancak tablanın şu dışından itibaren üç buçuk metre, iç taraftaki yani şu tellerden itibaren bu uçtan diğer uca üç nokta iki metrelik bir iş genişliği, yani toplama ve silaj yapabilme genişliği var.
Ot toplama tırmığı buraya montajı oldukça basit. Şu bölümleri oturttuktan sonra şurada kilitlenebilen yerler var. Ee, önemli bir noktası şu. Sağ sol ayarlamasını sadece bu bölüm üzerinden yapılıyor. Yani bunun içinde kendi yapabiliyor. Tablo üzerinden herhangi bir ayarlama yapmaya gerek yok. Bu da şu avantajı doğuruyor. Diyelim ki eğimli bir zeminde duruyor tabla. Siz geldiniz, buranın ayarını yaptınız. Kolayca montajını yaptınız. Zaten buraları oturtup ondan sonra alıp gidiyorsunuz. Bu bağlantı için oldukça pratik bir e, uygulama. Çünkü bu tabloyu değiştirdiğinizde mısır tablasını takıp başka bir ürün hasadına da gidebiliyorsunuz. Öndeki tablanın hareketini bir takım sistemlerle yapıyorlar. Onu böyle açıklayacağım sizlere. Şimdi tabloya bu taraftan bakalım. Buyurun gelin. Şurada bir P T O gösterdiler bize. Bu P T O hareketini hidrolik motordan alıyor. Onu da şu tarafta göstereceğim. Şurada bir hidrolik pompa var. Bu hidrolik pompa şu aradan görebileceğimiz bir hidrolik motoru besliyor. Bu hidrolik motor da o P T O hareketini veriyor. Aynı zamanda yani o kıyıcılar hareketini hidromotorla beraber alıyor. Aynı zamanda şurada bir coupling var. Bu da ön taraftaki helezonların hidrolik basıncını, hidrolik ihtiyacını karşılıyor. Yani çok daha verimli bir çalışmayı, performanslı bir çalışmayı bu şekilde sağlayabiliyorlar.